Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Liq olmadan, para kaybetmeden kaldıraçlı işlemlerde nasıl kazanabiliriz? Çok kısa bir video yapmak istedim. 5 dakikalık grafikte herhangi bir borsadan ekranımızı açıyoruz. Ben Gateio'yu tercih ettim ve renklerini değiştirdim. Açtığımız şey MA20, 50, 200. Çok basit indikatörler. Burada kovalamamız gereken bizim 5 dakikalık grafikte MA20'nin üstünde mum kapatması. Evet, mum kapattığını gördükten sonra sabah saatlerinde kaç oranımıza bağlı olmakla birlikte değişir. %100 ile %120 ile hatta %300, %400 arasında bir kar sağlar demektir. Fakat MA20'nin üstüne yüzlerce kripto parayı nasıl takip edebilirim diye birçok arkadaşımız soruyor. Bu arada Gateio'nun komisyon indirimli sıfır spot işlem ücretli bir linkini videonun açıklama bölümüne de bıraktım. Şimdi bunu sormakta çok haklısınız. Bir sürü kripto para var, bir sürü vadeli para var. Bunları nasıl takip edebiliriz? Şöyle şurada alarmları görüyorsunuz. Tetiklenen alarmlar. Bunlar bizim indikatörlerimizden gelen 3 dakika, 5 dakika, 15 dakika, saatlik, 4 saatlik ve günlük alarmlarımız. Bunları Telegram kanalımızda şurada gördüğünüz üzere sizlerle paylaşıyoruz. Telegram kanalımıza gelirseniz bu indikatörlerden faydalanabilirsiniz. Küçücük bir şartı var sadece. İşlemleri bir borsadan yapmanız gerekiyor. O borsanın da linkini ben Telegram'da zaten sizlerle paylaştım. İndikatörün mantığı çok basit. Hacimsel anlamda yükseliş geleceğini seziyor ve bir sinyal veriyor. Siz bu sinyalden sonra MA kontrollerini yapıyorsunuz. Ona göre işleme girip girmeyeceğinize karar veriyorsunuz. Long ya da short açıp açmayacağınıza orada karar veriyorsunuz. Umarım hepiniz bu indikatörlerden yararlanırsınız. Bu indikatör şu an parayla satılmıyor. Kendi indikatörümüz Telegram kanalında sadece sinyallerini paylaşıyoruz. Telegram kanalımız videonun açıklama bölümünde mevcut. Gateio'nun komisyon indirimli sıfır spot işlem ücretli linki de mevcut ve aynı zamanda Gateio için güvenilir mi değil mi diye bir video yaptık. Diğer kanalımıza onu yükledik. Onun da videonun açıklama bölümünde arkadaşlar linkini bırakıyoruz. Telegram kanalı videonun açıklama bölümünde. Görüşürüz. Hoşçakalın.